Şimdi sıra geldi domain adresimizi alma aşamasına. Ben e, domain adresini alırken iki tane domain belirledim. Dijital Mecra Akademi nokta com ya da dijital mecra nokta com nokta tr. Bu ikisini almak istiyorum. Bununla alakalı şimdi ne yapmam lazım? Google'a domain sorgulama yazalım. İ H S'nin sitesine girdim. Mesela dijital mecra yazdım. Arıyorum. Dijital mecra ile alakalı bakın Mecranet'e iki yüz doksan üç T L demiş. Dijital Mecra nokta org'a iki yüz doksan üç T L demiş. Dijital Mecra nokta com nokta tr yirmi sekiz nokta sıfır altı T L demiş. Görüyor musunuz? Ben bunu alabilirim. Çok da makul benim için de. Sepete ekle dedim ben bunu. Evet, ben bu domaini alacağım şimdi İ H S'den. yirmi sekiz T L'ye alacağım. K D V ile dahil beraber otuz üç nokta altmış yedi T L ödeyeceğim. Devam ettim. Kullanıcı bilgilerimi girdim. Tekrar devam ediyorum. Kaydet dedim. Cep telefonuma bir doğrulama kodu geldi. Doğrulama kodunu girdim. Devam ediyorum. Bireysel diyorum. Bu şekilde doldurdum bilgileri. Fatura tipi bireysel. Bu şekilde. Lütfen bir ödeme tipi seçiniz diyor. Kredi kartı ile ödeyeceğim. Ücretsiz. Devam et diyorum. Yeni bir profil oluştur. Devam et. Burada benden yeni bir profil oluşturmamı istedi. Yeni profil oluşturdum. Ve devam ettim. Tekrar devam ediyorum. Kredi kartı ödeme bilgi adımına geldik. Siparişimiz bu şekilde görünüyor. beş altmış bir T L vergi ödedik. Toplam otuz üç altmış yedi T L'ye dijital mecra nokta com nokta tr'yi kaydetmiş olduk.